Ama şurası çok boş kaldı ya. Siz ikiniz tanka gittiniz abi.
Çalıştı tank. Tamir etti herif ya, yetişemedik amına koyayım.
Eser Move markanın oradan hiçbir şey gözükmüyor ama ya. Ben hiç tarafa geçeceğim.
Tamam tamam oraya gidin, oradan adam geliyor.
Tamam.
Galiba paletini aldım Lucy.
Abi ikinciyi de ben vurdum. Tandem yapıştıracağım şimdi. Dolduruyorum.
Tamam, ben de öbür paleti atacağım. Aşağı iniyorum. Beni gördü. Bana fokus adam.
Birinci tandemi yedi, ikinci yiyecek.
Diğer paleti de aldım. Çift palet adam.
İkinci tandemi yedi, mühimmat yok, sıfır. Patlamadı.
Bir at daha geliyor ya, dur bakalım. Bir daha yedi.
Bayağı canı düşük onun.
Yanıyor galiba. Yanıyor yanıyor, tamam.
İyi.
Helal, çok güzel.